Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık pandispanya tarifim var. Pandispanyamızı yapmaya geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle yedi adet yumurtanın sarısını ve beyazını birbirinden ayırıyoruz. Yumurta beyazının içine bir fiske tuz, bir buçuk su bardağı şekerin yarısını da ilave ederek karıştırmaya başlıyorum. Yumurta beyazlarını yedi sekiz dakika çırptıktan sonra istediğim kıvama geldi. Şimdi bir kenara alıyorum. Yumurta sarılarına kalan şekerin diğer yarısını ekliyorum. iki dakika çırpıyorum. Yarım çay bardağı kaynamış suyu ilave ediyorum. yedi sekiz dakika daha çırpıyorum. Yumurta sarıları istediğim kıvama geldi. bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı nişasta, bir paket kabartma tozu, iki paket vanilya eleyerek karışıma ekliyorum. Mikserle bir iki dakika daha çırpıyorum. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra yumurtanın beyazını azar azar karışıma ekliyorum. Tenceremi yağlayıp tabanına ve kenarlarına yağlı kağıt seriyoruz. Şimdi pandispanyamızı kalıba döküyorum. Pandispanyanın güzel kabarması için kenarlarına yayıyorum. Pandispanyamızı yüz yetmiş beş derecede önceden ısıtılmış fanlı ayarda bir saat pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, pandispanyamız hazır. Şimdi pandispanyamızı sönmemesi için ters çeviriyoruz.
Evet arkadaşlar, yumuşacık bir pandispanyamız oldu. Şimdi pandispanyamızı bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Pandispanyamız bir gece buzdolabında dinlendikten sonra şimdi parçalara ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, pandispanyalarımız hazır. Siz istediğiniz gibi pastalarınızı süsleyebilirsiniz. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.